Kulağınız, kafa, beyine. Eliniz geliyor, Allahu Ekber diyor. Beyne diyor ki uyan, huzura çıkıyorsun. Bak Allah dedi ve bağlıyorsunuz. Bağladığınızda büyük bir enerji oluşuyor, ısınmalar başlıyor ve yere eğildiğinizde iki ayak, iki ayak namaz duruşu, iki tane ayaklar yan dönüyorsun öbür tarafa doğru. Ha, bana dön. Ayaklar yerde, parmak uçları. Dizler yerde, dört, eli vurdu, altı, sizin Allah'a en yakın anınız, secde anı deyip burnu yedinci noktayı yere vurduğunda yedi kat semadan yedi kat topraklayıp atıyorsunuz. Kalkıyorsunuz, tekrar bağlıyorsunuz, enerjiler artıyor. Tekrar topraklıyorsunuz, kalkıyorsunuz, enerji, tekrar topraklıyorsunuz. Esselamu dedi mi oh be diyorsunuz, Allah sizi temizlemiş oluyor. İşte Allah'ın sporu bu. Teşbih yapıyor. İlla gidip koşmaya falan gerek yok. Günde otuz altı kere namaz beş yedidir. Gece namazı var, kuşluk namazı var. Bunları yaparsanız zaten başka bir şey yapmanıza gerek yok. Vesselam. Bunu da öğrenmiş öğrenmiş. <clears throat> Evet, şimdi bu Allah'ı aldık, elimize buraya koyduk. Bir de bir öğreti daha yapayım size. Size biri bakıyor değil mi? Hemen şöyle elini kapat. Nazar değmez. Kapat. Nazar değmez. Kolunu bağla. Nazar değmez. Bacak üstüne at. Beden dili. Anında kilitlersin kendini. Kendimi kapattım diye. Bunlar çok önemli. Bakışlar insanı mezara koyar. Öküzü de kazana koyar. Önce elinizi kapatmak. Enerjiyi kapattınız şu an. Bunun içinde zzzz enerji var. Neden kapılara çarpılıyoruz? Bunun için. Kapattın. Ve Allah dedik. Bak. Sonra böyle kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Yine kollarınızla elinizi yumabilirsiniz. Beyninizden. Kapattım. Kolunuzu, ayağınızı kapatırsınız. Dışarıdan gelecek kötü enerjiler, auranız güçlenir bu arada. Bunlar da çok değişik metotlardır. Şimdi Allah dedik ve koyduk. Şimdi ne yapacağız? İnsan yedi kat. Lacivert, mordur bunun en tepesi. İnsan gökkuşağıdır. Yedi renktir. Kristal ve suya vurdu mu güneş, hayat menbaı, yedi renk çıkar. O yedi rengin önüne durdunuz mu kafanız mor, üçüncü gözünüz lacivert, tiroidleriniz mavi, kalp, akciğer yeşil, mide sarı, bağırsaklar turuncu, cinsel noktanız kırmızıdır.
Şimdi bu noktada biz tepemizden alacağız. Bütün kötülükleri inşallah atacağız. Bir iki dakikada. <clears throat> Herkes gözünü kapatacak. Sessiz, hiç kimse ses yapmayacak. Dinliyoruz. Şu şeyi de kapatsak olur ama. Neyse, tamam. Evet. Ellerimizi koyduk. Allah dedik. Onun huzurunda gözlerimizi kapatıyoruz. Nefes alıyoruz burundan. Gözlerinizi açmayın. Al nefes. Omuzlar dik. Al nefes. Şimdi gökyüzünde Allah'ın nurunun başınıza doğru geldiğini düşünün. Kainatı idare eden, külli şeyin kadir olan zat başınıza nuruyla geliyor ve rengi de mor. Mor renkli bir ışık başınıza geldi. Mor başınızdaki bütün kötülükleri aldı. Evet, döndürdük, döndürdük. Üçüncü göz. Gözlerimize doğru inerken lacivert bir renge dönüştü. Epifiz bezindeki bütün kötülükleri temizledik. Ve koşa koşa deniz kenarına doğru gidiyoruz. Mavi bir renk, maviye doğru koşuyoruz. Bu ara tiroidlerimizi düşünüyoruz. Tiroid boyun bölgesi. Boyun bölgesini düşünüyorsunuz. Evet. Düşünüyoruz boyun bölgesini. Mavi deniz, zat. Onun iyot enerjisini çekin. Bütün tiroidlerinizi iyileşsin. Evet, ileride ormanlar var. Oraya doğru koşuyoruz. Neşe içinde. Ağaçların yeşil rengini almak için büyük bir orman. Yemyeşil bir enerji kalbimize, karaciğerimize, akciğerimize çekiyoruz. Sanatoryumlar ormanların içindedir, yeşilin enerjisini alsın diye. Evet, ağaçların yeşil enerjisini çekin karaciğerinize, o aflatoksinlerinize, akciğerinizdeki mikroplara. Gitsin koronalar. İleride sapsarı ekin tarlası var. Onun içine doğru yürüyün. Mideniz sapsarı mide. O sarı rengi midenize çekin, mide yaralarınız hepsi düzelsin.
Evet, ekinlerin içinde sarının enerjisini alıyoruz. Altın sarısı başaklar, mide rahatsızlıkları. Evet, ileride turuncu portakal bahçeleri var. Oraya doğru gidiyoruz. Portakalları elimize alıyoruz. Bağırsaklarımızda onun kahverengiden turuncuya dönen, oradan portakal rengine dönen rengiyle güzel bir enerji alıyoruz ve güneş batmak üzere ayaklarımıza doğru iniyoruz. Erkeklik, kadınlık organlarımız ve ayaklarımıza doğru oraları temizliyoruz. Güneş ufukta batmak üzere kıpkırmızı. Gözümüzle takip ediyoruz. Ayaklarımızdan indiriyoruz parmak uçlarımızda. Kıpkırmızı enerji batarken çıksın gitsin diyoruz. Çıksın gitsin inşallah. Evet, derin bir nefes alıyoruz. Ve gözümüzü açıyoruz. Evet, elimizi, enerjimizi ağır ağır toparlıyoruz. Yüzümüzden bütün kötü enerjileri alıyoruz ve bütün olumsuzlukları atıyoruz. Evet. Evet, böyle değişik bir yolculuk. Her zaman bunu yapabilirsiniz evinizde. Güzel bir mistik müzikle. Böyle bir e, bunu yaparsanız kalan ömrünüzü kaliteli, mutlu, huzurlu yaşayabilirsiniz. Evet, yedi renk, yedi taş, yedi koku. Bunlar çok önemli. Herkes taşını bulsun. Burcuna göre taş.